Evet arkadaşlar, Dynamike bak bak bak, mücadeleci Dynamike yapacağız. Daha cik cik kuşu yapacağız. Cik cik. Neyse hadi. Hemen yapıp da gel. Son bir kişi. Efendim. Geliyorum. Hadi. Aa, bir kişi daha ölmüş. Ama şunu mu kesebilir miyiz ya? Bak şuradaki çalıda kesebilir miyim? Kesemez mi ya? Oo, kestim lan. Kralım. Bak. Man man man. Yanlış şöyle. Man man man. Sen sizden kafalı olduğun için kolay olur. Kolay biteceğini sanıyordum.